Piskopos efendi faytonunu yardım işlerine dönüştürmüştü ya, gene de az dolaşmalara çıkmıyordu. Digne yorucu bir piskoposluk bölgesiydi. Düzlükleri pek azdır. Dağları çoktur. Biraz önce gördüğümüz gibi de hemen hemen hiç okulu yoktur. 32 köy papazlığı, 41 köy papazı yardımcılığı, 225 de bunlara bağlı kilise papazlığı. Bütün bunları dolaşmak kolay iş değil. Piskopos efendinin canı çıkıyordu. Yakınlara yayan gidiyordu. Düzlüklere iki tekerlekli, üstü örtülü ufak bir arabayla, dağlık yerlere de katırla. O iki yaşlı kadın da ona eşlik ediyorlardı. Yolculuk onlara pek yorucu olacaksa tek başına gidiyordu. Bir gün eski piskoposluk merkezi olan Senez'e eşekle gitti. O sıralarda kesesi iyice suyunu çekmişti. Başka bir araçla gidecek durumda değildi. Belediye başkanı onu piskoposluğun kapısında karşıladı. Eşekten inişini ayıplar gibi bakıyordu. Çevresindeki birkaç kent soylu da gülüyorlardı. Piskopos, "Bay Başkan, kentli baylar," dedi. "Beni neden ayıpladığınızı anlıyorum. Vaktiyle İsa'nın bindiği hayvana böbürlenmek için bindim sanıyorsunuz. İnan olsun zorunluluktan dolayı böyle yaptım. Gösteriş olsun diye değil." Dolaşmalarında hoşgörülü, pek tatlı davranırdı. Az vaaz verir, daha çok hoşbeş ederdi. Hiçbir erdemi erişilemeyecek bir tepsiye koymazdı. Gözlemlerini, örneklerini uzaklarda aramazdı. Bir köyün ahalisine komşu köyden örnek verirdi. Darda bulunanlara karşı pek yumuşak davranılmayan yerlerde Briançollulara bakın derdi. Yoksullara, dullara, öksüzlere çayırlarını başkalarından 3 gün önce biçme izni vermişler. Bu gibi kimselerin evleri yıkıntı haline gelince bedava yeniden yapıyorlar. Bunun için de orası Tanrı'nın koruduğu bir yer olmuş. Tam 100 yıldır bir tek adam öldürülmemiş. Kazanca bol ekin almaya düşkün köylerde Embrünlülere bakın derdi. Ekin biçme günlerinde bir babanın oğulları askerdeyse, kızları kentte çalışıyorsa, kendisi de hastaysa, iş göremeyecek durumdaysa, köyün papazı pazar günü olayları bildirirken herkesi bu adama yardıma çağırıyor. Hemen o gün kiliseden sonra kadın, erkek, çocuk, bütün köylüler zavallı adamın tarlasına gidiyorlar. Ekinini biçiyorlar, samanını, tanesini ambarına getiriyorlar. Para yüzünden, kalıt yüzünden birbirine düşmüş ailelere, Devonli dağlılarına bakın derdi. Öyle bir yaban yerdir ki orası, 50 yılda bir kez olsun bülbül öttüğü duyulmaz. Öyleyken bir ailede baba öldü mü, oğullar ekmeklerini başka yerde kazanmaya giderler, babalarından kalanları kızlara bırakırlar, koca bulabilsinler diye.
Davaya pek meraklı ahalisi pullu kağıtlarla mahvolmuş bucaklara, Queyras koyağındaki şu mübarek köylülere bakın derdi. 3000 kişiler. Hey ulu tanrım, sanki ufak bir cumhuriyet. Ne yargıç biliyorlar, ne mübaşir. Bir belediye başkanı o kadar. Vergiyi o yazıyor. Herkese insaflı bir vergi biçiyor. Kavgaları bedava karara bağlıyor. Toprakları para almadan bölüştürüyor. Duruşmalarda mahkeme harcı almıyor. Herkes onun sözünü dinliyor. Çünkü saf, kimseler arasında doğru bir adam. Öğretmen bulunmayan köylere de gene Queyras köylülerini örnek gösterirdi. Biliyor musunuz onlar nasıl yapıyorlar derdi. 12-15 ocaklı ufak bir yer. Bir öğretmeni tek başına besleyemeyeceği için bütün o koyak bir olup öğretmen tutuyorlar. Bunlar da köy köy dolaşıyorlar. Bunda 8 gün, 10'da 10 gün kalarak ders veriyorlar. Bu öğretmenler panayırlara da giderler. Oralarda gördüm ben onları. Şapkalarının şeridine kalem takarlar. Bundan belli oluyor. Yalnız okuma yazma öğretenler bir tek kalem takarlar. Okuma yazmayla birlikte hesap da öğretenler 2 kalem. Okuma yazmayla birlikte Latince de öğretenler 3 kalem. Bunlar büyük bilginler. Yo, okumamış olmak çok ayıp. Siz de Queyraslılar gibi yapın. Böyle ağır bir sesle babaca konuşur, örnek bulamazsa benzetiler yapardı. Az sözle daha çok karşısındakinin kafasında imge yaratacak biçimde dosdoğru amaca yönelirdi. İsa'nın etkili konuşması da öyleydi. İnanmış, inandırıcı. Cana yakın şen bir konuşması vardı. Yaşayımlarını onun yanında geçiren iki yaşlı kadın bir olurdu. Güldüğü zamanlarda okul çocuğu gibi gülerdi. Bayan Magloire ona hep yürekten zat-ı aliniz derdi. Bir gün bir Myriel koltuğundan kalkmış kitaplığına bir kitap almaya gitmişti. Alacağı kitap en yukarıdaki raflardan birindeydi. Oldukça kısa boyluydu ya, yetişemiyordu. Bayan Magloire diye seslendi. Bir sandalye getirin bana. Zat-ı alim bu rafa yetişemiyor. Uzak akrabalarından biri Lokontes hanımefendi onun yanında oğullarının umutlarını sayıp dökmek için fırsatı pek kaçırmazdı. Çok yaşlı, ölüme pek yaklaşmış birçok hısım akrabası varmış ki oğulları bunların kalıtçısı oluyormuş elbette. Üç oğlunun en küçüğüne bir büyük teyzeden tam 100.000 lira gelir kalacakmış. Ortancası amcasının yerine kont sanını alacakmış. En büyüğü de dedesinin yerine tımar sahibi olacakmış. Piskopos bir ananın bu suçlanamaz, bağışlanabilir sayıp dökmelerini her zaman hiç sesini çıkarmadan dinlerdi. Yalnız bir gün her zamankinden daha dalmış görünüyordu. Kontes Hanım bütün bu kalıtları, bütün bu umutları ayrıntılarıyla uzun uzun anlatırken bir Myriel pek derinlere dalmış görünüyordu. Kontes biraz sinirlenmiş gibi anlattıklarını yarıda kesti. "Hey abi, ne düşünüyorsun böyle?" Piskopos, "Aklıma tuhaf bir şey geldi," dedi.
Sanırım Ermiş Agustin'in sözüdür. Umudunuzu bir başkasından kalacak şeye bağlamayın. Bir günde saray soylularından birinin öldüğünü bildiren bir mektup almıştı. Tam bir sayfa, ölenin yüksek görevlerinden başka ayrıca bütün gelmiş geçmişlerinin derebeylik, saray soyluluk sanları da sıralanıyordu. Ölüm denen şeyin ne de yaman sırtı varmış diye haykırdı. Ona ne sanlar yükleniyor. O da seve seve taşıyor. İnsanlar da ne akıllı şeyler. Böylece övünmek için mezarı bile kullanıyorlar. Ara sıra biriyle tatlı tatlı alay ettiği de oluyordu. Bunun için de hemen hemen hep yabana atılmayacak bir anlam bulunur. Büyük oruç günlerinde Digne genç bir yardımcı papaz gelmişti. Büyük kilisede vaaz verdi. Oldukça güzel konuştu. Vaazın konusu yardımseverlikti. Varlıklı kimseleri cehenneme gitmekten kurtulup cenneti kazanabilmek için yoksullara yardıma çağırıyordu. Cehennemi pek korkunç bir yer olarak anlattı. Cenneti de pek can atılacak hoş bir yer olarak. Dinleyenler arasında Geborand adında şimdi işten çekilmiş, biraz da madrabaz zengin bir tüccar vardı. Kaba kumaşlar, ince yünlüler, çuha diba yapımından yarım milyon kazanmıştı. Ömründe bir yoksula yardım etmiş değildi. O vaazdan sonra her pazar kilisenin kapısındaki yaşlı dilenci kadınlara 10 para verdiğini gördüler. 6 kadın bölüşecekti bunu. Bir gün psikopos bunu görünce gülümseyerek kız kardeşine "Bak" dedi. "Bay Geborand 10 paralık cennet alıyor." Ortada bir yarım işi oldu muydu hiç yılmazdı. Karşısındaki açıkça geri çevirse bile o zaman öyle bir söz söylerdi ki insanı düşündürürdü. Bir gün kentteki bir toplantıda yoksullar için para toplanıyordu. Oradakiler arasında Champtessier Markisi de vardı. Varlıklı, cimri, yaşlı bir adam. Ne yapar eder hem kralcıların daniskası kesilirdi hem de Voltaire'cilerin daniskası. Psikopos onun yanına gitti. Koluna dokundu. Sizin de bana bir şey vermeniz gerek Marki cenapları. Marki döndü. Soğuk bir karşılık verdi. Benim kendi yoksullarım var efendi hazretleri. Psikopos, bana verin onları dedi. Bir gün büyük kilisede şöyle bir vaaz verdi. Çok sevgili kardeşlerim, iyi yürekli dostlarım. Fransa'da 1.320.000 köy evi var ki dışarıya açılan ancak 3 yeri bulunuyor. 1.817.000'inde 2 tane, bir kapı, bir pencere, son olarak 346.000 kulübe var ki bir tek deliği bulunuyor. Kapı. Neden ileri geliyor bu? Kapı pencere vergisi denen şeyden. Yoksul aileleri, yaşlı kadınları, küçük çocukları bu konutlara koyun. Ondan sonra seyreyleyin siz sıtmayı, türlü hastalıkları. Yazık.
Tanrı insanlara hava veriyor. Yasa bunu onlara parayla satıyor. Yasayı suçlamıyorum. Tanrı'ya hamd ediyorum. İsere'de yukarı aşağı varda her iki Alplerde köylülerin el arabaları bile yok. Gübreyi adamların sırtında taşıtıyorlar. Mumları yok. Reçineli çomakları, reçineye batırılmış iplerin uçlarını yakıyorlar. Dafin'deki dağlık yerlerde bu hep böyle. 6 aylık ekmeklerini birden yapıyorlar. Tezek ateşinde pişiriyorlar. Kışın bu ekmeği baltayla kesiyorlar. Yiyebilmek için 24 saat suda tutuyorlar. Acıyın kardeşlerim. Çevrenizde neler çekenler var bakın. Doğuştan taşralı olduğu için güney bölgesinin bütün köylü ağızlarını kolayca benimsemişti. Hey beyim biliyor mu derdi. Nereden geliysin derdi. Ha bir de güzel bir goyunla yağlı peynir getirin. Halkın hoşuna gidiyordu bu. Onun her çeşit kimseyle ahbap olmasına da bunun büyük yardımı olmuştu. Sazdamlı kulübelerde, dağlık yerlerde de kendi evindeymiş gibiydi. En büyük lakırdıları, en basbayağı deyimlerle söylemesini bilirdi. Her dilden konuştuğu için bütün gönülleri kazanıveriyordu. Öte yandan yüksek tabakadan kimselere karşı nasıl davranırsa halktan kimselere karşı da öyle davranırdı. Hiçbir şeyden çabucak yargıya varmaz, yan koşulları da göz önünde tutardı. Bakalım yanlışlık hangi yollardan geçmiş derdi. Kendisi de gülümseyerek açıkça söylediği gibi eski bir günahkar olduğu için sofuların katılığı onda hiç yoktu. O ürkütücü erdemli kişiler gibi kaşlarını çatmadan düpedüz belirttiği bir inancı vardı ki aşağı yukarı şöyle özetlenebilirdi. İnsanın üzerinde etten bir kabuk vardır. Bu ona hem yük olur hem de şeytan. İnsan bunu hem sürükler götürür hem de ona boyun eğer. Onu hep göz altında tutmalı, kollamalı, kösteklemeli. Ona ancak en sonunda uymalıdır. Bu da bir yanlıştır belki ama böyle yapılan yanlış bağışlanabilir. Bu da bir düşüştür ama diz üstüne düşüş. Yakarmayla sona erebilir. Ermişler gibi olmak binde bir rastlanır bir şeydir. Doğru olmaktır kural. Yanlışlık yapın, kusur edin, günah işleyin. Gene de doğru olun. Elden geldiğince az günah işlemek insanın yasası budur. Hiç günah işlememek meleklere özgü bir iştir. Yeryüzünde ne varsa hepsi günahın baskısı altındadır. Yer çekimi gibi bir şeyin günahıdır. Bir şeyi ayıplayıp yaygara koparanları görünce gülümseyerek "O" derdi. Anlaşılan herkesin işlediği büyük bir suç bu. İkiyüzlülere bakın, telaşa kapılmışlar. Karşı çıkarak kendilerini güven altına almak için çırpınıyorlar.
Toplumun baskısı altında ezilen kadınlara, yoksullara acırdı. Şöyle derdi: Kadınların, çocukların, hizmetçilerin, güçsüzlerin, yoksulların, bilgisizlerin, suç kocaların, babaların, beylerin, güçlülerin, zenginlerin, bilginlerin suçudur. Bir de şöyle derdi: Bilgisizlere elinizden geldiğince çok şey öğretin. Toplum parasız eğitim sağlamadığı için suçludur. Ürettiği bilgisizlik karanlığından o sorumludur. Bir ruh karanlık içinde mi günah oraya sokuluverir. Suç günah işleyende değil, bu ruhu karanlığa boğandadır. Görüldüğü gibi her şeyi kendine özgü tuhaf bir yargılama biçimi vardı. Bana öyle geliyor ki bunu İncil'den almıştı. Bir gün bir toplantıda anlatıyorlardı. Bir ağır ceza davası açılmış, yakında yargı verilecekmiş. Bir adamcağız bir kadınla ondan olan çocuğu uğruna kalp para bastırmış. O çağlarda kalpazanlığı cezası ölüm. Kadını adamın bastığı ilk kalp parayı sürerken yakalamışlar. Elde bir ona karşı kanıt vardı. Sevgilisini yalnız o suçlayabilirdi. Suçlayınca da onu ölmüş bilecekti. Söylememiş. Diretmişler. O da söylememekte direnmiş. Bunun üzerine savcının aklına bir şey gelmiş. Sözde adam bu kadını aldatıyormuş. Savcı ustaca uydurulan bir takım mektup parçalarıyla zavallı kadını ortada başka bir kadın olduğuna, adamın onu aldattığına inandırmış. Bunun üzerine kadın kıskançlıktan çılgına dönüyor. Sevgilisini ele veriyor. Her şeyi açıkça anlatıyor, kanıtlıyor. Adam gitti gider. Yakında suç ortağıyla birlikte Aix'te duruşma yapılacaktır. Olayı anlatıyorlardı. Herkes de savcının ustalığını coşkuyla övüyordu. Araya bir kıskançlık sokarak öfke yoluyla gerçeği ortaya fışkırtmış, öc alma duygusundan adaleti sağlamış. Psikopos bütün bunları hiç sesini çıkarmadan dinliyordu. Bitince sordu. O adamla kadını nerede yargılayacaklar? Ağır cezada. Peki savcıyı nerede yargılayacaklar? Dinde acıklı bir olay yaşandı. Bir adam öldürmekten ölüme mahkum edildi. Zavallının biriydi bu. Ne iyicene okumuş ne de iyicene bilgisiz biri. Okuma yazma bilmeyenlerin dilekçelerini falan yazarmış. Panayırlarda hokkabazlık yaparmış. Dava bütün kenti pek sardı. Mahkumun idam edileceği günden bir gün önce hapishanenin papazı hastalandı. Mahkumun son dakikalarında yanında bulunacak bir papaz gerekiyordu. Mahalle papazına gidiyorlar. Papaz gelmiyor. Beni ilgilendirmez diyor. Ne işim var benim böyle pestenkerani işlerle? Böyle bir soytarıyla. Ben de hastayım. Kaldı ki benim işim değil bu.
Gelip bunu psikoposa söylüyorlar. Papaz efendinin hakkı var diyor. Onun işi değil bu. Benim işim. Hemen hapishaneye gidiyor. Soytarının hücresine iniyor. Elini tutuyor, konuşuyor. Bütün o günü, geceyi onun yanında geçiriyor. Yemeği, içmeyi, uykuyu unutuyor. Mahkumun ruhu için Tanrı'ya, kendi ruhu için de mahkuma yakarıyor. Ona en iyi gerçekleri anlatıyor. En iyi gerçekler de en yalın olanlardır. Ona baba oluyor, kardeş oluyor, dost oluyor. Ancak günah çıkarmak için de psikopos. Her şeyi öğretiyor ona. İç rahatlığı vererek, avutarak. Öyle olmasaydı bu adam umutsuz olarak ölecekti. Ölüm bir uçurum gibiydi onun için. Bu kapkaranlık eşiğin üzerinde ayakta durmuş, titriyor, korkuyla geri geri çekiliyordu. İyicene ilgisiz olacak kadar bilgisiz değildi. Ölüm cezasına çarptırılması onu derinden sarsmıştı. Bizi varlıkların gizinden ayıran, adına yaşayım dediğimiz duvarı orasından burasından biraz yıkılmıştı. Şimdi o boynuna bu uğursuz yarıklardan bu dünyanın dışına bakıyordu. Psikopos onun bir aydınlık görmesini sağlamıştı. Ertesi gün zavallıyı almaya geldiklerinde psikopos gene hep oradaydı. Arkasından o da gitti. Geldiklerinde psikopos gene oradaydı. Kalabalığın karşısına üzerinde mor cepliniyle, boynunda psikoposluk haçıyla çıktı. İplerle bağlanmış bu zavallıyla yan yana. Arabaya da onunla birlikte bindi. Dar ağacına da onunla birlikte çıktı. Mahkum bir gün önce öyle üzgün, öyle bezginken şimdi gözleri ışık saçıyordu. İçinde ruhunun bağışlandığı duygusu vardı. Tanrı'ya kavuşmayı umuyordu. Psikopos ona sarıldı. Bıçak inmek üzereyken de adama şöyle dedi. İnsanın öldürdüğünü Tanrı yeniden canlandırır. Kardeşlerinin kovduğu kimseler Tanrı'ya kavuşur. Yalvar, inan, yeniden yaşamaya başla. Tanrı orada. Dar ağacından aşağı indiğinde gözlerinde öyle bir şey vardı ki ahali toplandı. Benzinin uçmuş olmasına mı yoksa halindeki dinginliğe mi, hangisine hayran kalacaklarını bilemiyorlardı. Gülümseyerek benim saray dediği o gösterişsiz evine gelince kız kardeşine tam psikoposa yakışır bir din görevini yerine getirdim dedi. En yüce şeyler çoğunlukla en az anlaşılır şeylerdir ya, psikoposun bu davranışını yorumlarken gösteriş diyenler de oldu. Neyse ki ancak kibar çevrelerde böyle söylediler. Halk dindarca davranışlarda kötülük aramaz. Psikoposun yaptığı onlara pek dokundu. Hayranlık uyandırdı. Bir Myriel'e gelince giyotini görmüş olması onu pek sarsmıştı. Uzun süre bundan kurtulamadı.
Gerçekten dar ağacının orada öyle kurulmuştu. Ayakta dururken insanı şaşalatan bir görünüşü vardı. İnsan giyotini gözüyle görmedikçe ölüm cezasına karşı az çok ilgisiz olabilir. Ondan yana ya da ona karşı bir şeyler söyleyebilir. Evet ya da demeyebilir. Gel gelelim giyotini görürse derin bir sarsıntı geçirir. Kararını vermeli. Ölüm cezasına ya evet demelidir ya da hayır. Kimileri de Maistre gibi ölüm cezasını pek beğenirler. Kimileri de Beccaria gibi tiksintiyle anarlar. Giyotin yasanın katılaşmış biçimidir. Öç alıcı olduğunu açıkça söyler. Yansız değildir. Sizin de yansız kalmanıza yer bırakmaz. Onu kim görürse ürperişlerin en bilinmeziyle ürperir. Bütün toplumsal sorunlar bu satırın çevresinde soru işaretlerini dikerler. Dar ağacı bir görüntü değildir. Dar ağacı tahta bir çatı değildir. Dar ağacı makine değildir. Dar ağacı tahtadan, demirden, iplerden kurulu cansız bir aygıt değildir. Görünüşe bakılırsa bilemem nasıl bir kara düşünceyle kendiliğinden işe girişen bir tür canlı varlıktır. Denebilir ki bu tahta çatı görür. Bu makine işitir. Bu aygıt söyleneni anlar. Bu tahta, bu demir, bu ipler buyruk verirler. Dar ağacı daha görünüşüyle ruhu içine saldığı korkunç düşler arasında pek korkunç görünür. Yaptığı işe kendisi de karışıyormuş gibi gelir. Dar ağacı celladın suç ortağıdır. Eline geçirdiğini yer yutar, et yer, kan içer. Dar ağacı yargıçla marangozun yarattıkları bir canavardır. Yol açtığı ölümden doğan korkunç bir yaşayımla yaşar gibi görünen bir hortlaktır. İşte bundan dolayı psikoposun üzerinde bıraktığı izlenim çok korkunç, çok derin oldu. Ölüm cezasının yerine getirildiği günün ertesi günü, daha sonra da günlerce bir Myriel'in üzerine bir ağırlık çökmüş gibiydi. O ölüm sonrasında üzerine gelen güçlü dinginlik silinip gitmişti. Toplumsal adaletin hortlağı bunaltıyordu onu. Her yaptığından sonra ışık saçan bir iç rahatlığı duymuşken şimdi kendi kendine azarlar gibiydi. Arada bir kendi kendine konuşuyor, kara kara düşüncelere tek başına bir konuşma tutturmuş gibi bir şeyler kekeliyordu. İşte bunlardan biri bir akşam kız kardeşi duymuş, aklında kalmış. Böylesine korkunç olduğunu hiç sanmıyordum. Tanrı yasalarına böylesine dalıp da insanların yasaları göremez olmak haksızlık. Ölüm ancak Tanrı'nın elinde olan bir şey. İnsanlar bu bilinmez şeye ne hakla el atıyorlar?
Zamanla bu izlenimler körleşti. Belki de silinip gitti. Yalnız gözden kaçmadı. Psikopos artık ölüm cezalarının yerine getirildiği yerden geçmemeye bakıyordu. Bir Myriel'i hastaların, ölmek üzere olanların başucuna ne zaman olursa olsun çağırabilirlerdi. Biliyordu ki bu onun en büyük ödevi, en yüce işiydi. Erkeği ölmüş aileler, öksüz kalmış yuvalar için onu çağırmaya bile gerek yoktu. Kendiliğinden gelirdi. Sevgili karısını yitiren adamın, çocuğunu yitiren ananın yanında saatlerce oturup hiç konuşmamayı bilirdi. Susmanın sırasını bildiği gibi ne zaman konuşması gerektiğini de bilirdi. Ah o yaman avutucu! Acıyı unutmakla gidermeye değil, umutla yüceltmeye, onurlandırmaya çalışırdı. Ölülerden yana takındığınız tavra dikkat edin derdi. Çürüyecek olanı düşünmeyin. Gözünüzü kıpırdatmadan bakın. Göklerin derinliğinde sevgili ölünüzün canlı ışığını göreceksiniz. Bilirdi ki inanç insana güç verir. Kolu kanadı kırılmış adama kendini Tanrı'ya bırakmış birini göstererek öğüt vermeye, içini yatıştırmaya bakar, gözünü mezara çevirmiş, acıyı gözünü bir yıldıza dikmiş acıya dönüştürmeye çalışırdı.